Bunlardan birisi kırık, hangisi onu anlamadım. Can abi saldırmasın.
Kimi çağırdık?
Sivil ekip yönlendiriyor bizden.
Edirne Atatürk Bulvarı üzerinde oyun oynayan iki köpeğin hareket halindeki bir kamyonetin önüne çıkması sonucu bir köpek tekerlek altında kalarak yaralandı. Yaralanan köpeğin yardımına kamyonet sürücüsü ve bölgedeki vatandaşlar koştu. Kaldırımın üzerine alınan yaralı köpek için Edirne Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü ekipleri çağrıldı. Vatandaşlar yaralı köpeği sakinleştirmeye çalışırken bir başka köpekse uzun süre arkadaşının yanından ayrılmadı. Bir süre kaldırım üzerinde acı içerisinde yatan yaralı köpek ekipler tarafından Edirne Belediyesi Sokak Hayvanları Barınağı'na götürüldü.
Sağ ol.